Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde A V R Studio yedi ortamında Assembler derlemesinin nasıl yapılacağını göstereceğiz. A V R Studio dördü kuramayan arkadaşlar için A V R Studio yedi ortamında yeniden hazırladım. Evet, örnek sorumuz görüldüğü üzere R on altı ve R on yedi'deki e, register'lardaki değerlerin, yani program çalıştığı zamanki son durumdaki değerlerini merak ediyoruz. Burada sözlü olarak e, anlatacak olursak R on altıya cevap yani cevap bir olarak gözüken kısma bakabilirsiniz. L D I R on altı virgül yüz elli beş, R on altı yüz elli beş sayısı atanmış. R, L D I R on yedi virgül yüz altmış beş, yüz altmış beş sayısı atanmış. Add, add R on altı virgül R on yedi'de ikisi üzerinde toplama işlemi gerçekleştirilmiş. Toplama işleminin sonucu yüz altmış beş artı yüz elli beş eşittir üç yüz yirmi ve iki yüz elli altıdan büyük olduğu için iki yüz elli altıyı çıkartıyoruz. Sonucu altmış bir, altmış dört buluyoruz. Ve carry elde, elde biti bir oluyor. Yani elde var iki yüz elli altı anlamını taşıyor. Sonra R on altıdan R on yedi çıkarma komutumuz var. Sub R on altı R on yedi. Burada da R on altının son değeri olan altmış dörtten yüz altmış beşi çıkartıyoruz. Bu durumda da sonuç eksi yüz bir, e, değeri kalıyor. Fiziki olarak eksi yüz bir değerini oluşturamadığımız için artı iki yüz elli altı eklediğimiz zamanki değeri buluyoruz. Sonuç gene burada carry eşittir bir, yani sonucun eksi olduğunu elde var iki yüz elli altı olarak düşünmemizi söylüyor. Ve bu durumda sonuç yüz elli beş çıkıyor. Bir sonraki komut end R on altı R on yedi, R on altı ve R on yedinin e, endleme bit seviyesinde endleme işlemi var. Burada bit seviyesine karşılaştırma yapılıyor. Diğer uygulama video, e, uygulamalardan bakabilirsiniz. Örnek sorularda daha açık, orada bir miktar daha açıklama yaptım orada. yüz altmış beş ile yüz elli beşin bit seviyesinin endleme işleminin sonucu yüz yirmi dokuz. R on altı ile R on yedinin orlanması bit seviyesinde tekrar yüz altmış beş. Decrement R on altı R on altı bir azalt. Increment R on yedi R on yedi bir arttır anlamına geliyor. En son değerleri neyse onların bir artımı oluyor. Şimdi bunu A V R Studio simülatör ortamında simüle edelim. A V R Studio çalıştırdığımızda ilk önce böyle bir ekranımız gelecek. Veya başka bir pencerede gelse, Wizard'da gelse kapatabilirsiniz. File menüsünden New Project diyoruz. Bu dersteki uygulamalarımız Assembler'da olanlar Assembler, C'de olanlar için C'de. Biz burada Assembler olanı seçtik. Klasör olarak Classic Student klasörünü seçmiş olduk. Burada uygulama yerine geldiğimiz zaman burada test iki diyorum.
OK dedim. Kullanacağım işlemciyi burada soruyor. İşlemciden Atmega sekizi sekiz seçeceğim. üç yüz yirmi sekizde seçebilirsiniz. Hatta uygulama olarak üç yüz yirmi sekiz olsun bu sefer. Yani Arduino'nun üzerindeki işlemcinin aynısını seçmiş olduk. OK. Evet, kodumuz burada oluştu. Şimdi diğer kodu buraya yapıştıracağız. Evet. Yapıştırılan kod işleminden sonra derlenmesi için notasyona dikkat etmenizi öneririm. Etiketler her zaman en sola dayalı ve etiketin sonunda nok-, iki nokta üst üste olmak zorunda. Evet, açıklama yapacak olursak bunun yanına şu şekilde açıklamayı koyabilirsiniz. R on altı eşittir yüz elli beş nokta virgülden sonraki olan kısım açıklamaydı hatırlıyorsanız. Ee, eğer diğer uygulamalarda simülatörden denerseniz araya noktalı virgül koymayı unutmayın lütfen. Evet, bu işlemden sonra derleme işlemini yapmamız lazım. Derleme işlemi için F yedi build dedik. Evet, derleme işlemi tamamlandı ve sıfır hata ve sıfır warning olarak hatası olduğunu ifade etti. Şimdi bu aşamada simülasyon yapmamız lazım. Simülasyona geliyoruz. Simülasyon debug, yani adım adım programı çalıştırma, hata arama anlamına geliyor. Alt F beş tuşlarını çalıştığım zaman bize bu uyarı veriyor. Eğer donanım bağlıysa, yani bir devre bağlıysa, e, JTAG üzerinden ya da A V R, A S P, M K iki üzerinden bağlıysa devrenin üzerinde gerçek zamanlı simülasyon yapabiliriz. E, hardware'deki butonları, L E D'leri online kontrol edebiliriz. Değilse bilgisayar ortamı simülasyon yapacağımız zaman da simülasyon ortamını seçmemiz lazım. Bunu seçmek için şu anda burada diyor ki simülasyon modunu ya da donanımsal test simülasyon, emülasyon modunu seçmediniz diyor. Buna karar verin diyor. Ve biz simülasyonu seçeceğimizi karar getiriyoruz. Bundan sonra tekrar derleme işlemini yapıyoruz. Derleme işlemini yaptık. Kodumuzu gönderelim. Evet, derleme işlemine bakın sıfır sıfır geldi. Yine debug menüsünden Alt F beş dediğimiz zaman simülasyon ortamımız açıldı. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz register'lar diyeyim. Sizde gözükmüyorsa View menüsünden register'ları aç toolbar'ında register'ları göster diyeceksiniz. Buradan ve diğerlerinden. Bakın şurada bazı hazır memory açma kapama, işlemciyi açma kapama gibi bunlar, e, burada gözüken pencereden açılmasıyla alakalı. Bu kısımları kendiniz bulabilirsiniz diye değinmiyorum. Evet, bu aşamaya geldik. Simülasyonda bakın sol tarafta sarı bir ok çıkıyor. Bu okun anlamı şu an çalıştıracağım komut bu diyor. Evet, bu durumda F on tuşuna basarak evet, simülasyonda debug menüsünden F on ve F on bir ile yaptığımızı görebiliyoruz. Çoğunlukla F onu kullanacağız. Siz de çoğunlukla F onu kullanın. Ben bu uygulamanın step into, yani kalıp alt program çağrısı olduğunun içine girebilmeyi de göstersin diye F on biri kullanmayı tercih ediyorum. Burada F on bire bastıkça bakın register'ların aldığı değerleri görüyoruz. Program counter'ın satır numarasını görüyoruz. Stack pointer'ı görüyoruz. Burada portların durumlarını göreceğiz. Evet. Biz burada şu andaki register'ın en sonunda aldığı değere baktığımız zaman R on altı dokuz B end işleminin sonucunda şu an yüz yirmi dokuz kalmış. Şu an yüz altmış beş kalmış. Sonra R on altı bir azalttık, altmış dört, yüz altmış dört oldu. on, on altı çarpı on artı dört yani yüz altmış dört. R on yedinin değeri bir artı. Zaten aynı anda etkilenen register'ın renkleri kırmızıya dönüyor gördüğünüz gibi. Evet. Burada da status register'den carry bitinin, zero bitinin, negatifin, overflow flag'ının, two's complement overflow flag'ının, sign bitinin, half carry'nin, storage bitlerinin ve global interrupt bitini görebiliriz. Aynı zamanda register'ları da burada görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada görebildiğimiz gibi. Ee, bu aşamada işlemcinin clock frekansı bir megahertz. Evet. Şimdi bu uygulamamıza bir iki tane de farklılık ekleyelim. Sadece derste uygulama örneği olsun diye buraya bir tane daha kod eklemek istiyorum. Şu araya şöyle bir kod ekleyelim. S B I port B virgül sıfır, C B I port B virgül sıfır ve burayı da main bir arasında dolduralım dedik. Derleyelim. F yedi derleme işlemi yapıyor. Build F yedi derleme işlemi yapıyor. Build işleminde sıfır hata, sıfır warning'i gördükten sonra debug menüsünden step over diyerek buraya geliyoruz. Evet, F on bir, F on bir, F on bir. Ben şu satırı özellikle bir öncekinden farklı olarak görmenizi istiyorum. Evet, burada bakın port B'nin sıfırıncı biti bir oldu, sıfır oldu, bir oldu, sıfır oldu. Ve buradan da takip edebilirsiniz. Diğer bütün uygulamaları A V R Studio dördü kuramayan arkadaşlar A V R Studio'yu kurarak başlangıçtan beri takip ettiğimiz yolu izleyerek simülasyonlarını yapabilirler. Burada projenin başlatılması aşamasını videoda gördünüz. Build menüsü assembly kodunun derlenmesi için, debug menüsü simülasyon için kullanılır. Burada tabii simülasyonu durdurmak istediği zaman e, Ctrl Shift F beş tuşuna basabileceğiniz gibi normalde tekrar bir derlemeye kalktığı zaman F yedi tuşuna basarak simülasyon otomatik olarak duracaktır.
Evet, A V R Studio ortamında, A V R Studio yedi ortamında örnek bir uygulama oluşturma ve bir sınav sorusunun çözümünü gerçekleştirdik. Teşekkür ederim.